Arkadaşlar, bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Spike açıyoruz. 93'den. Şu an açamayız tabii, 299. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 200'lük var. Bu 200'lüğü açarsak eğer 40 tane şeyimiz var gördüğünüz gibi. Buradan aldık. Evet, 40 tane aldık buradan. Bir de 10 tane bedavadan verilen dükkandaki arkadaşlar. Açmak için 9 kupa almamız lazım. Gördüğünüz gibi sen gibi savaş kupa girdik. Arkadaşlar, kısalım. Çok arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi rakiplerimiz yapıyor. Arkadaşlar, hemen bir tane arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, ben de bu Mortis var, bir de bu Mortis var. Arkadaşlar, ay çok heyecanlandım. Arkadaşlar, zor olduk. Olduk. Arkadaşlar, yanımızda Giga Chad var. Güzel, hemen zıpladım. Git hop zıpla bir. Hop çat kapı. Çat. Çatlasınlar arkadaşlar. Emizden dış bin set. Puh. Arkadaşlar, ben bu golü atamazsam bana da insan demesinler. Arkadaşlar, Giga Chad havada. Çağında gol şeyi açmaya doğru yolda. Arkadaşlar, açtık. Arkadaşlar, bismillah diyorum. Umarım yeter paramız. Yetmezse zor olduk. 56 mı? Ne? Arkadaşlar ben şimdi şunu açıp geliyorum arkadaşlar. Size açmak arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevlerim var 500'lük. Şey yapıp geliyorum onları. Bay bay. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Şunları arkadaşlar göstereyim size de. Şunları arkadaşlar, şunu almam lazım. Arkadaşlar, bu kadar kupa lazım. 1000 kupa lazım arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu da şuradaki görevlerden yapacağım. Arkadaşlar, hemen silelim bunları. Yoksa ekranımız kirlenir.
Arkadaşlar yapıp geliyorum. Arkadaşlar maça başladık. Buraları büyük ihtimal çok hızlı bir şekilde göreceksiniz. Arkadaşlar buraları büyük ihtimal çok hızlı bir şekilde göreceksiniz. Çünkü hızlandıracağım. Arkadaşlar şimdi ölmememiz lazım. Yoksa kötü olur. Şimdi ölmemiz lazım. Hayır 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 hayır.
Bizim uçuk dedi arkadaşlar. Uçuk uçuk. Gerçekten uçuk.
Şu an çok mutsuz. Çünkü öldüm. O ölürüm. Arkadaşlar kritik vuruşlarla anlattığım için ben. O bana sataşır ama. İşte ben biliyorum yani. Ben biliyorum çünkü hepsi bana sataşıyor. Hepsi. Sataşmasanız oğlum. İşte kazandık ama yine de. Ana. İşte üçüncü oldum. İkisi de birbirini öldürdü sonra. Arkadaşlar hemen kredimiz geldi. Açtık arkadaşlar. Arkadaşlar bismillah diyerek 43. Arkadaşlar 43. Yaklaşabileceğimiz bu var arkadaşlar. 43 bu var. Bu çok zor olur. 5, 10, 15, 20, 25. Arkadaşlar 5, 10, 15, 20. Arkadaşlar, zorunlu olarak şuraya gelmemiz lazım. 10.000 kupa desek oradan. Arkadaşlar bir yerden bulabilsek 3 tane gem. Arkadaşlar hemen deniyorum.
Şöyle şeyi açmasaydım iyi olurdu ya sanırım. Sarmış Bella falan var arkadaşlar. Kötü gene. Gene kötü arkadaşlar. Şuradan ben bir hesaplama yapıyorum. Oradan desek. Hepsinde 9 desek. 10 desek hepsine. 50. 50 tur desek. Şey kaybetmeme turumuz var. Oradan öyle. Arkadaşlar açmamız için bir gün daha lazım. Arkadaşlar ama kromatik açabiliyor muyuz? Arkadaşlar kromatik de açamıyoruz. Arkadaşlar Brawl Pass'imiz olsaydı eğer gördüğünüz gibi kolaylıkla rahatlıkla açacaktık ama Brawl Pass'imiz maalesef ki yok. Evet, 79 parayı da arkadaşlar şunu harcadım ben. 79 gibi de Janet harcadım. Gördüğünüz gibi uçuyor. Ama işime de yaradı. Arkadaşlar bugün de açamadık. Ama arkadaşlar çok yaklaştık. 3 tane yani. 30 kredi falan bizim işimizi halleder. Ama 30 krediyi nereden bulacağız? Orayı bilmiyorum. Arkadaşlar gem bulmanın yollarını biliyorsanız lütfen videomuzun altına yazmayı unutmayın. Arkadaşlar belki bunu aldırdım ama almak istemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 40'ım var. Arkadaşlar bu çok güzel teklif. Bunu da almak isterdim. Arkadaşlar burada bir sürü güzel teklifler var. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Rico da bakın like atın diyor Rico. Arkadaşlar. Evet, Rico benden çıktı. Bakın like atın diyor. Like. Bakın Rico'yu çiziyorum size. Gördüğünüz gibi Rico arkadaşlar. Arkadaşlar hemen kapatalım bunları. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.